Herkese merhabalar. KuCoin Türkiye'nin YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden yirmi altı Ocak Çarşamba. Bugünün en önemli gü-, gündem maddesi ise aslında dün başlayan F O M C ve bugün sonlanacak saat yirmi iki otuzda Fed tarafından gelecek basın açıklamasını da takip ediyor olacağız. Öncelikle yine kısaca bir küresel piyasalara bakacağız. Arkasından kripto para haberleri ve teknik analizle de yayınımızı sonlandırıyor olacağız. Haydi başlayalım. Küresel piyasalara baktığımızda dün Türkiye tarafında pozitif kapanışlar olduğunu gördük. yüzde ikiye yakın ve yüzde ikinin üzerinde BIST yüz, BIST elli ve BIST otuz endekslerinde kapanışlara şahit olduk. Dow Jones bin ikiye yakın aşağıda yatay bir seyirle kapattı. S and P yüzde bir nokta yirmi iki düşüşle, Nasdaq ise yüzde iki nokta yirmi sekiz oranında bir geri çekilmeyle kapandı diyebiliriz. Asya tarafına baktığımızda şu an seyrin yataya yakın negatif olduğunu görüyoruz. Diğer yandan kripto paralara geçtiğimizde ise Bitcoin yüzde iki nokta elli yedi oranında yükselişle geçtiğimiz yirmi dört saate kıyasla otuz yedi bin üç yüz kırk yedi dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. Diğer yandan Ethereum ise iki bin dört yüz yetmiş dört dolar seviyelerinde fiyatlandığını görüyoruz. KuCoin'in kendi token'ı ise üç nokta elli dört oranında yüzde yükselişle on altı nokta yirmi beş dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. Top Gainers'lara baktığımızda dün listelemesi yapılan, e, F C O N yani Space Falcon ve A K A'nın şu anda ilk iki sıraya yerleştiğini görüyoruz. E, F C O N şu anda yüzde yüz altmış beş oranında yükselişle sıfır nokta sıfır sıfır elli üç dolar seviyelerinde, A K A ise bir nokta seksen beş dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. Korku ve açgözlük endeksine baktığımızda ise dün endeksten detaylı olarak bahsetmiştik zaten nedir, nasıl anlıyoruz, bunu nasıl yorumluyoruz. Dün baktığımızda on iki bölgesinde olan aşırı korku seviyesindeydik. Hala aşırı korkudayız ancak fiyatın biraz yukarı yönlü hareket etmesiyle birlikte yirmi üç seviyelerine kadar yükseliş gördük. Ancak belirtmeliyiz ki hala aşırı korku seviyesindeyiz. Bu aşırı korkunun temel sebeplerine değinmiştik. Birazcık aslında jeopolitik durumlar da etkili. Aynı zamanda makroekonomik konseptler, Fed'in faiz arttırım beklentileri, buradan çıkacak açıklamalar derken piyasada genel olarak sadece kripto para piyasası değil, biraz daha küresel piyasalarda da geri çekilme ve korku hakimdi. Burada baktığımızda F O M C için beklentilerle ilgili birkaç yazı yayınlanmış. Bundan da size bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz üzere burada F O M C için, e, yayınlanan tarihlerle birlikte belirli beklentiler var. Burada, e, ne zaman Fed'in aslında bir faiz artırımına gideceğiyle ilgili beklentiler toparlanmış.
Bugün açıklanacak kararla birlikte herhangi bir faizde değişiklik beklemeyenlerin oranı yüzde doksan altı olarak görünüyor. Ancak Mart'taki olan F O M C'de ise yüzde seksen dört oranında bir faiz artışı bekleniyor. Bugün aslında buradan bir sürpriz gelecek mi? Ya da Fed'in şahin bakışı, şahin bir duruşu olacak mı piyasalara karşı? Bunu inceliyor olacağız ve buna bağlı olarak da hem küresel hem de kripto para piyasasındaki gelişmeleri takip ediyor olacağız. Dediğimiz gibi aslında bu toplantıda herhangi bir faiz arttırımı beklenmiyor. En yakın beklentinin en yüksek olduğu dönem ise yüzde seksen dört ile Mart iki bin yirmi iki olarak görünüyor. Kripto para haberlerine geldiğimizde ise I M F'ten bir haberimiz var. I M F, El Salvador'un acil olarak Bitcoin'i yasallaştırdığı süreci durdurmasını istedi. Yani bildiğiniz üzere El Salvador'da Bitcoin yasal hale gelmişti ve yasal bir para birimi gibi, e, ülkenin her yerinde işlem görebiliyor Bitcoin El Salvador için şu anda. I M F buna karşıt olduğunu daha önce de zaten belirtmişti. Şu anda da bununla ilgili tekrardan karşıtlığını dile getirdi diyebiliriz ve bunun oldukça kötü bir fikir olduğunu tekrardan yayınladığı bir raporda savundu. Bir diğer haberimiz ise YouTube tarafından geliyor. YouTube'un C E O'su N F T'lerle ilgili bir açıklama yaptı. Özellikle YouTube'da içerik üreticisi olanlar için bir gelir kaynağı olarak da N F T'lerin YouTube platformuna dahil edilebileceğini söyledi. Adaptasyon anlamında oldukça pozitif bir haber. Baktığımızda Twitter'dan daha önce N F T'lerle ilgili bir gelişme gelmişti. Biliyorsunuz artık profil resimlerinizi N F T olarak kullanabiliyorsunuz. Şimdi ise sırada YouTube var diyebiliriz. Bununla ilgili çalışmalar yapılacağını belirttiler. Özellikle Twitter ve Meta tarafında olan gelişmeleri YouTube'da takip etmek istiyor. Geçtiğimiz günlerde Rusya Merkez Bankası tarafından kripto paraların yasaklanması ile ilgili bir bildiri yayınlandı diyebiliriz. Aslında bir makale, rapor yayınlandı. Kendileri kripto para birimlerinin ve kripto para madenciliğinin yasaklanmasını istediler. Buna karşı tepki ise aslında yine Rusya parlamentosundan bir, e, bir kişiden geldi. Hazine Bakanı, Rusya'nın daha doğrusu Maliye Bakanı şöyle bir açıklama yaptı. Kripto paraların yasaklanmasını değil, regüle edilmesini tercih ederiz. Kendilerinin daha çok özellikle parlamentonun yasaklamak yönünde değil, düzenlemek yani regüle etmek yönünde adım atacağından bahsediliyor şu an için. Başka bir haberimiz ise American Express'ten geliyor. Bildiğiniz üzere bir, e, kredi kartları da var. Kendilerinin bu, kendilerine sorulan en çok en yoğun sorulardan bir tanesi baktığımızda kripto paralara onların da bir adaptasyonu olacak mı? Kripto varlıklarla birlikte bir, e, kredi kartı, bunlarla entegre bir kredi kartı oluşturulacak mı ya da bir kart oluşturulacak mı yönündeydi. Buna kendilerinden bir açıklama geldi. Henüz iç-, henüz bunun için erken olduğunu, Buna bir yönelik bir hareketleri olmadığını ancak yine de kripto paraları araştırdıklarını söylediler. Ne için kullanmayı düşünüyorlar? Özellikle to- toplanan bonusların kripto para birimlerine çevrilebilmesi yönünde bir çalışmaları olduklarını belirttiler. Özellikle sık sık aslında yasaklarla ve yasak benzeri haberlerle karşı karşıya geliyoruz. Bu sefer de bu haber Endonezya'dan geldi. Endonezya'da finans şirketlerine kripto para yasağı geldi. Benimsemenin Güney Asya'da zaten haberde de belirttiği gibi oldukça arttığını biliyoruz. Ve Endonezya'da Finansal Hizmetler Otoritesi yani regülatör yaptığı resmi açıklamayla kripto paralarla yapılan neredeyse tüm işlemlerin finansal hizmet veren finans şirketleri için en azından yasaklandığını açıkladı. Ekstra kısıtlamalar getirdiler. Buna baktığımızda özellikle bu yasak sadece finansal şirketlerle ilgili. Şimdi sırada iki tane haberimiz olacak. Birisi Shiba ile ilgili, birisi de e, Doge ile ilgili, Doge ile ilgili. Shiba Metaverse'e gireceğini duyurdu. Metaverse endüstrisine dahil olmak istediğini Twitter resmi sayfasından attığı bir tweetle aslında duyurdu. Shiba olarak Shiberse yani işte Metaverse endüstrisine kendilerinde dahil olmak istediğini ve bununla ilgili çalışmalar yaptıklarını açıkladılar. Geçtiğimiz günlerdeki yayınlarımızda bahsetmiştik aslında. Tesla tekrardan bir kripto varlıkla ürünlerinin alabileceğini, alınabileceğini açıkladı. Bu kripto varlık ise tabii ki Elon Musk'ın en sevdiği Dogecoin oldu ve şu anda da hem Dogecoin'in co-founder'ı yani e, kurucularından bir tanesi hem de Elon Musk McDonald's'a biraz baskı yapıyorlar gibi. Elon Musk'ın attığı bir tweette I will eat a happy meal on T V if McDonald's accept the Dogecoin diyor. Burada bahsettiği şey e, mutlu bir yemek yiyebileceği McDonald's'tan eğer ki McDonald's Doge kabul ederse, yani Dogecoin'i kabul eder ve burada ödeme yöntemi olarak alırsa daha mutlu olacağını yavaş yavaş belirtiyor. Aynı zamanda Dogecoin'in kurucularından bir tanesinde bu yönde baskı olduğunu görüyoruz. McDonald's'tan buna herhangi bir cevap gelecek mi? Gerçekten e, Doge'yi ödeme yöntemi olarak kabul edecekler mi? Takip ediyor olacağız. Bitcoin'in teknik analizine geçmeden önce ise kısaca bir zincir verisine değineceğim. Bugün çok detaylı zincir verisi anlatmayacağım. Zaten dün aslında Bitcoin için oldukça detaylı bir zincir verisi analizi yapmıştık. Bu da rezerv risk olarak görülebilir. Bu bir osilatör olarak düşünebilirsiniz. Yeşil bölgeler daha çok akümülasyonun ve tutan kişilerin olduğunu gösterir. Kırmızı bölgeler ise daha çok harcama yani satış yönünde bir e, baskı olduğunu bizlere gösterir. Genel olarak yeşil bölgelere indiğimiz kısımlar Ayı piyasasının ortaları veya boğa piyasasının ortaları şeklinde yorumlanıyor. Burada da baktığımızda şu an için yeşil bölgeye gelmiş durumdayız. Artık yavaş yavaş dün de e, hafif gördüğümüz bir Bitcoin'deki yükselişte buraların acaba dip olduğunu ve dibi bulup şu an yukarı mı yönleniyoruz gibi bir algı var. Ben yine de belirtmek istiyorum. Bence bugün Fed'den gelecek açıklamalar oldukça önemli. E, Fed'in yapacağı hamle de oldukça önemli. Bu anlamda takip ediyor olmak lazım. Ben otuz bin riskini hala da masada tutuyorum açıkçası. Bitcoin'in teknik analizine geldiğimizde neden otuz bin riskini de hala masada tuttuğumu ufakça haftalık grafikle size açıklayayım. Şu şekilde elli iki haftalık eksponansiyel ortalamamızdan zaten bahsettik. Bu şu anda kırk üç bin sekiz yüz elli dört dolar seviyelerine, aynı zamanda da yatay kanalımızın orta bandına denk geliyor. Ben bu seviyenin yukarı yönlü kırılmasının çok önemli olduğunu düşünüyorum ve bunun öncesinde de otuz dokuz kırk bin dolar bandının, daha doğrusu şöyle gösterelim tam olarak, otuz dokuz bin dört yüz kırk bin dolar bandının en azından yukarı yönlü kırılmasıyla kırk üç bin dolar seviyelerine kadar, kırk dört bin dolar seviyelerine kadar bir yükseliş görebileceğimize inanıyorum. Ancak dediğim gibi haftalık periyotta benim için en önemli direnç seviyelerinden bir tanesi otuz dokuz bin dört yüz kırk bin dolar bandı olacak. Buranın yukarı yönlü kırılımını takip etmek gerektiğini düşünüyorum. Şimdi günlük bazda inceleyeceğiz. Günlük periyotta baktığımızda ise Bitcoin'in zaten otuz beş bin dört yüz dolar seviyelerinde bulunan desteğin şu an yukarısında olduğunu görüyoruz. En önemli bir diğer destek seviyemiz de aşağıda otuz üç bin dolar seviyeleriydi. Zaten buranın hemen altından bir destek bulduk ve yukarı yönlü hareketimize başladık. Alçalan kanalımızın yeniden içerisindeyiz ve bugün itibariyle baktığımızda otuz yedi bin üç yüz dolar seviyelerinde bulunan direnci şu an itibariyle yukarı yönlü kırdık ve yukarı yönlü bir harekete devam ediyoruz. yedi günlükte demamızın üzerinde seyrediyoruz. yedi günlük demamız, yani yedi günlük ortalamamız otuz altı bin dört yüz elli iki dolar seviyelerinde. otuz yedi bin üç yüzün üstüne kalıcı olarak tutunamazsak bu sefer geri çekilmeyi otuz altı bin dört yüz dolar seviyelerine kadar ilk etapta görürüz. Ardından otuz beş bin dört yüz dolar seviyelerine kadar bir geri çekilme izleyebiliriz. Yukarı yönlü harekette alçalan kanalımızın orta bandına denk gelen otuz sekiz bin dokuz yüz otuz dokuz bin dolar seviyeleri yine bir direnç. Haftalık periyotla da değerlendirdiğimizde birlikte otuz dokuz bin ve kırk bin dolar bandının önemli bir direnç seviyesi olduğunu tekrardan söylemek lazım. Eğer otuz dokuz kırk bin dolar bandı kırılırsa bu sefer zaten kanal üst bandımıza, alçalan kanalımızın üst bandına denk gelen kırk üç bin dolar seviyelerine kadar bir hareket izliyor oluruz. Ethereum zincir verilerine baktığımızda da borsalardaki Ethereum miktarının gün geçtikçe azaldığına şahit oluyoruz yine. Bu da aslında exchange'lerdeki rezervlerin azalması ne demek? Bir nevi alım satım yapacak kişiler için arzın da azalması demek. Pozitif olarak yorumlanabilir. Aktif adres sayılarına baktığımızda uzun zamandır bir düşüş trendimiz vardı. Burada biraz daha yakınlaştıralım.
Uzun zamandır burada bir düşüş trendimiz vardı. yirmi üç Ocak itibariyle bu trend biraz daha yukarı yönlü döndü diyebiliriz. Burayı da takip ediyor olacağız. Aktif adres sayısı nedir diye soracak olursanız, aktif adres sayısı şu anda içerisinde Ethereum bulunduran adreslerin, yani aktif olan ve alım satıma açık olan adreslerin toplam sayısı. Bu bize Ethereum'a olan ilgiyi biraz daha anlatır. Bu sebeple de yükseliş yönünde olması, yani artıyor olmasını pozitif, azalıyor olmasını da görece negatif olarak yorumluyoruz. Şu anda dediğim gibi uzun zamandır devam eden bir alçalan trendi varmış. Bunu hafif yukarı yönlü kırmış durumda. Bu veriyi de takip ediyor olacağız ilerleyen günlerde yine. Ethereum'un teknik analizine geldiğimizde Ethereum için de yedi günlük ortalamamız olan iki bin üç yüz doksan yedi dolar seviyelerinin hemen üzerinde iki bin dört yüz seksen beş dolar seviyelerinde fiyatlanıyoruz. En yakın direncimiz iki bin beş yüz altmış bir iki bin altı yüz on dokuz dolar bandı olarak görülebilir. Buranın yukarı kırılması iki bin altı yüz altmış dokuz doları olan otuz günlük ortalamamıza doğru hareket getirir. otuz günlük ortalamayı da yukarı yönlü kırdığımız takdirde iki bin dokuz yüz yirmi altı dolar seviyelerine kadar bir yükseliş görebiliriz. Eğer piyasada seyir pozitif olursa. Aşağı yönlü harekette takip etmemiz gereken destek seviyelerimiz ise iki bin üç yüz doksan altı dolara denk gelen haftalık demamız ve arkasından burada gördüğünüz iki bin üç yüz yirmi altı iki bin üç yüz dört dolar bandı olarak düşünülebilir. M A C D satış yönünde sinyalini yirmi Ocak tarihinde vermişti. Şu anda histogramların biraz zayıfladığını, artık satış sinyalinde belki zayıflayıp buradan bir alıma doğru dönüş görebileceğimizi düşünüyorum. Ancak dediğim gibi F E D önemli bir etken. Buradan gelecek haberler, makroekonomik haberler oldukça şu an için önem arz ediyor bizim adımıza. Bir diğer inceleyeceğimiz coin'imiz ise C W A R. C W A R şu anda dört saatlik periyotta inceliyoruz. Burada gösterebileceğimiz gibi yirmi dokuz Kasım'dan bu yana alçalan bir trendi var. Bu trendi dört saatlik periyotlarda kırmayı denemiş olsa da burada kalıcılık sağlayamamış daha önce ve hala bu alçalan trendimizin üzerinde hareketine devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde yaşadığımız düşüşle birlikte Fibonacci'nin yüzde yüz yirmi yedi nokta yirmilik düzeltmesine, yani sıfır nokta otuz dokuz dolar seviyelerinden bir destek bulmuş ve burada minik bir trend oluşturmuş. Baktığımızda bir yükselen üçgen gibi bir görüntüsü var. Önemli olan seviyemiz burada kırılması gereken sıfır nokta elli bir dolar seviyesini önemli bir direnç olarak düşünebiliriz. Bu seviyenin kırılması durumunda fiyat hareketinin sıfır nokta altmış dolar seviyelerine doğru olmasını bekleriz. Geri çekilmelerde takip edeceğimiz seviyesi burada aslında yükselen minik bir trendimiz var. Bu trend olacaktır. Burada da sıfır nokta kırk yedi dolar seviyeleri bizim için önemli destek seviyesi olarak görülebilir. M A N'ın teknik analizine geldiğimizde majör bir alçalan trendimiz var. Burada aslında KuCoin'de neredeyse listelendiğinden bu yana devam eden. Bu majör alçalan trendi kırmaktan zaten oldukça uzağız. Ancak bir de minör bir alçalan trendimiz var.
Burada baktığımızda iki gün önce bu trende bir değmişiz ancak tabii ki üstüne geçememişiz piyasanın da olumsuz koşulları nedeniyle diye düşünebilirsiniz. yedi günlük ve otuz günlük ortalamalarımız var. yedi günlük ortalamamız sıfır nokta sıfır iki dolar seviyelerinde, daha doğrusu şöyle anlatalım, sıfır nokta sıfır iki yüz sekiz dolar seviyelerinde, fiyatımız da şu anda sıfır nokta sıfır iki yüz on altı dolar seviyelerinde yedi günlük ortalamanın üzerinde seyrediyor. Baktığımızda yedi günlük ortalamamız otuz günlük ortalamamızı yukarı yönlü zaten kesmiş ve şu anda yükseliş, yani alış yönünde bir sinyal veriyor. R S I'de aynı sinyali yine yedi günlük ve otuz günlük ortalamanın kesişimi olduğu dönemde vermiş. Şu an içinde yukarı yönlü bir seyri var. En yakın destek seviyemiz sıfır nokta sıfır iki yüz dolar seviyeleri olarak görülüyor. Bu destekte, desteğin üzerinde hareketimize devam etmemiz durumunda ise zaten en yakın direnç seviyelerimizi şöyle ilk başta sıfır nokta sıfır iki yüz kırk altı dolar ve ardından alçalan trendimizin üstüne denk gelen sıfır nokta sıfır iki yüz yetmiş iki sıfır iki yüz yetmiş dolar seviyeleri olarak düşünebiliriz. Bu alçalan trendin kırılması durumunda zaten fiyat hareketi sıfır nokta sıfır üç yüz sekiz dolara kadar gerçekleşebilir. Son olarak bugün Filecoin'den bahsedeceğim teknik analiz olarak. Filecoin'in gördüğünüz üzere alçalan bir kanal içerisinde hareketi var. Şu anda on sekiz nokta elli bir dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. En yakın direnç bölgesi yirmi nokta altmış dokuz dolar seviyeleri. Bu direnci yukarı yönlü kırması durumunda yirmi dört dolar seviyelerine doğru bir fiyat hareketi gelebilir. Alçalan trendimizin alt bandından destek alarak gitmişiz. Baktığımızda bu sebeple en yakın destek seviyesi olarak düşünebileceğimiz seviyede yine alçalan kanalımızın alt bandı olan on yedi nokta sıfır bir dolar seviyeleri olacaktır. Günlük periyot için değerlendirdiğimizde Filecoin'in teknik analizinde de bu şekilde yorumlayabiliriz. Son haberimiz yine KuCoin'den bir listeleme haberi. MetaStrike bugün KuCoin'de listeleniyor. Dünden itibaren zaten yatırım işlemleri açılmıştı. Bugün ise alım satım işlemleri MetaStrike için başlıyor. MetaStrike nedir diye merak edecek olursanız yine zaten uygulama üzerinden de web sitemiz üzerinden de inceleyebilirsiniz. Ancak kısaca proje özetinden bir de ben bahsedeceğim size şimdi. MetaStrike baktığımızda bir atış oyununun, yani aslında bir savaş oyununun e, Metaverse'e entegre edilmiş hali olarak düşünülebilir. Burada silahları ve oyun içi öğelerin hepsini N F T olarak alabiliyorsunuz ve bu N F T'lerden tabii ki talebe göre de getiri elde etme şansınız olabilir. Projenin özetinde toplam arza baktığımızda beş yüz altmış beş milyon adet M T S olduğunu, toplam arzın beş yüz altmış beş milyon olduğunu görüyoruz. Protokol olarak Proof of Stake kullanıyor ve dolaşımdaki arz ise on dört milyon M T S olacak. Çıkış fiyatı ise sıfır nokta sıfır beş dolar olarak görünüyor şu an için. Aynı zamanda MetaStrike'ın web sitesinde incelemek isterseniz metastrike nokta i o şeklinde Girebilir ve buradan aslında white paper, onların kendi ismiyle light paper'larına aynı zamanda ulaşabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Güzel bir gün diliyorum.